Ee, sizin ev burası da sen şimdi burada bekle. Cam açıksa camdan tırmanıp oradan bakacağım annen evde ne yapıyor? Evde mi değil mi? Yanında biri var mı? Yok mu?
Tamam.
Baban o tişörtü niye inatla giyiyor? Bu tarz sorularım var.
Tamam.
Çaktırmadan anne anlamasın diye bağırarak şey de, ekmek arasıcı de.
Kimsenin evine girmiyorum pencereden falan.
Ekmek arasıcı de.
Ekmek arasıcı düşsün başına inşallah. Ekmek arasıcı
Evet, çıkıyorsun. Birinci kata bak bakayım o mu?
değil.
Nereden anladın?
Çünkü değil.
Hayır, bak birinci kata birini gör. O da seni görsün.
Birinci kattan Yağız'ı görüyorum yine. Nereye gitsem baba oğul bunları görüyorum.
Hayır ya. Yağız'ı değil. Banyodan çıkan bir adam görüyorsun. Bak.
Bir, iki, üç, dört, beş. Değil.
Ne?
Beş saydım değil.
Neyi beş?
Değil. Yani evde beş kişilermiş. Değil.
Neyse. Adam seni görsün. Banyodan çıkan.
Abi merhaba, size de merhaba.
Ne bakıyorsun lan?
Her dakika böyle şeye denk gelmiyoruz yani.
Bir üst kata çık çabuk.
İyi de öldür, hakkını ver.
Bir üst kata çık.
Artık üst kata çıkmaya korkuyorum. Giriş kat böyleyse
Evet. Öbür bloğa geç. Öbür bloğa geç. E, hayır, bu tarafa doğru. Evet. Şimdi orada bir yaşlı teyzeyi görüyorsun.
korkma.
Gör teyzeyi.
Aa! Ne abi, o kadar bağıracak bir şey yok ki.
Söyle Muhittin ben ekmek arasıcı de kadına.
Muhittin ben, e- ekmek arasıcı.
Sempatiklik yap teyzeye.
Kız. Maşallah var. Aa, öldü. Maşallah dedim, <laughs> dört dakika gitmiyor.
Evet, şimdi kafayı
Ama zaten biraz içine çekilmişti o.
şimdi kafayı uzat, bak bakalım orası o ev mi? Evet, gör Gülizar'ı.
Kimi göreyim?
Gülizar'ı gör.
Sen harbiden yatmaya geldin buraya değil mi?
Gülizar'ı gör. Şimdi oradan aşağı karanlık olduğu için göremiyorsun yanında biri var mı yok mu? Aşağı doğru camdan sarkıyorsun. Bakarken ayağın boşalıyor pencereden, Gülizar'ın üstüne düşüyorsun. Evet. üç, iki, bir, ver müziği. Söylesene var mı yok mu biri? Elinle yokla bakayım biri var mı yatakta?
Yok.
Nereden anladın? Belki adamın boyu kısadır.
Oğlum benim sigortam süresi geçmedi mi lan?
Düş kadının üstüne. Gülizar çok kork.
Allah!
Kestik, bir dakika dur. Gülizar üstüne adam düştü.
Demek ki alışık. Anneni buldum.
Gülizar üstüne adam düşünce ne yapıyorsun evde?
Ay bu adamlar çok üstüme düşüyor diyor.
Çık tekrar yukarı. Tekrar Gülizar'ın üstüne düş. Gülizar kalk ayağa, odanın içinde bir sağa bir sola koş.
Ayağın acıdı mı?
Koşarken en son arkadaşıma çarp. Tamam mı? İkiniz birden bağırın. Karanlıkta birbirinizi görmüyorsunuz. Evet. üç, iki, bir.
Ayağın acıdı mı? Tamam.
Buyurun.
Yaptığımız şeylere bak ya. Eşek kadar adamlar. Aa, bu sefer yok.
Dur Yağız bağır. Buldun mu annemi diye bağır.
Buldum anneni.
Hayır, Yağız sana bağırıyor.
Buldun mu annemi?
Buldum.
Oradan bağırırsan kadın uyanır.
Nerede?
Ayakları, kafanı ayaklarının yanına getir, oradan bağır.
Buldun mu annemi?
Buldum da bunu nasıl yapacağımı daha bulamadım. Öyle bir şey yapamam oğlum. L beş şu an.
Tamam, oradan bağır o zaman.
Buldum, buldum.
Yağız bağır, duymuyorum de.
Duymuyorum.
Buldum.
Bir daha sen.
WhatsApp'tan atıyorum.
Evet arkadaşım, şimdi yokla. Ulan karanlıkta da bir şey görmüyorsun. Kendi kendine konuş.
Ulan karanlıkta bir şey görmüyorum. O da beni görmüyordur.
Evet, şimdi kadının üstüne dur bir dakika, orada dur. Bak bana. Bak bana. Suratında masumu göreyim.
Göreceğim birazdan çünkü bütün kan beynime geldi. Masumu göreceğim.
Gülizar düştüğü zaman üstüne odanın içinde her yere koşuyorsun. Arkadaşım sen de korkup koşuyorsun. Çarpışıp yatağa düşüyorsunuz tekrar, tamam?
Çıplak.
Hayır. Üç.
Korkudan vücut şişer ya, elbiseyi atmış üstünden.
Arkadaşım bak bir daha çekmeyeceğim bunu. Üç, iki, bir müzisyen. Ver action'ı.
Allah! Eh!
Bağır Gülizar.
Vurayım mı bir tane?
Kestik. Gülizar sen dünden razı mısın? Ne oluyor sana? Allah Allah. Bağıracaksın çığlık çığlığa, her yere koşacaksın.
Hacı sen soğana oturdun orada.
Sonra,
Öyle mi?
sonra çarpışacaksınız. Tamam mı? Arkadaşım çarpışınca kadını sakinleştirmek için tutmaya çalışacaksın. Sen durmayacaksın. Tamam, avcıya yakalanmış ceylan gibisin. Üç, iki, bir buyurun.
Er geç bana çarpar o.
Kestik. Ne yapıyorsun?
Er geç bana çarpar o.
Arkadaşım.
Lokasyonu çok kaybetmemeye çalışıyorum. Karanlık ya.
Üç, iki, bir koş Gülizar.
Bir dakika dur müzisyen dur. Aptalca bir şey çalıyorsun zaten. Arkadaşım paniksin sen, korkak ötleksin. Evet. Ve yatağın üstündesin. Üç, iki, bir koş.
Oğlum bu ne lan?
Gülizar bağır.
Ya ben şuna!
Ne yapıyorsun lan?
Bilmiyorum. Ko- şey bu tepki.
Sen sümsüksün.
Refleks.
Sen kızdan daha korkaksın. Koş. Gülizar çık yatağın üstüne, çarpışın düşün. Evet üç, iki, bir koş.
Ay şu an çok gerginim. Yüz, ay, ay. Annen tamam, evinizin anasını ağlattım.
Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür. Bir sorun olacak yalnız.